Anlatalım. Bir de şey.
Hayatı Tayyip'in yaptığını anlatalım. Ben 1,5 sene yurt dışında çalıştım.
Hı.
Ben şoförüm kuzum.
Hı.
Türkiye Cumhuriyeti'nde benim ayağımın değmediği metrekaresi yok. Yapandan, sebep olandan, çalışandan, kepçe sürenden, kamyon sürenden ebezeciler duruşunda yatsın. Tayyip'in de Cenab-ı Allah benim ömrümden, gerçi bunun özüm sözüm bu. Eğer benim ömrümden 5 sene eğer varsa böyle bir şey, Cenab-ı Allah söz veriyor, benim ömrümden 10 sene alsın Tayyip'e versin. Cenab-ı Allah bu adama 150 sene ömür versin. Bu devletin başından da 100 sene gitmesin.
Evet. Ağaç gitmesin. Gitmesin, ağaç gitmesin kurban oldum Allah.
Şu an ben 4 ay, benim 15 senem Avrupa'da geçti. Bütün samimiyetime söylüyorum. Şu an Avrupa'da Türkiye'deki olan yol Avrupa'da vallahi de yok, billahi de yok.
Bir de sana şunu söyleyeyim Sahir. Bir de sana şunu söyleyeyim şunu.
Bak da ben 3 gün oldu bak dinle ben dinle.
Boru diyorlardı, boru diyorlar. Denizin altına bir boru döşediler diyorlardı. Sadece boru attılar diyorlardı. Gittim ben o borunun içinden geçtim. Denizin altında bir şey var. Neredeyse çıkmak canım istemedi. Orada kalayım dedim yani. Orada yatayım kalkayım dedim. Böyle bir tünel yapmış. Bu kadar güzel bir şehir var yerin altında.
Ya ben ne diyorum bak. Lan 70 kilometre ile 70 Manavgat'tan Manavgat suyunu aldı. İsrail'e verdiydi Kılıçdaroğlu'yla Mesut Yılmaz, Devlet Bahçeli yani babasının şeyini verdi akrabasına, amcasının çocuğuna. Bedava verdilerdi. Dedi ki olmaz. Ben onu Konya Ovası'na getiriyorum, Aksaray'a getiriyorum şimdi. Mavi Tünel'le.
Manavgat suyu.
Yani ilk mezunuysak yani gözümüzde görmeye değil yani kulağımızda duymaya değil.
Bir de şu.
Tamam mı? Şimdi bu benim insanıma geliyor.
Konya'yla İstanbul'un arası 3 saat olacak deseler kim inanırdı kim? Rüzgar gibi gidiyordu. O tren rüzgar gibi gidiyordu.
Rüyanda görsek inanmazsın zaten.
Yüreğimizde görsek inanmazdık lan.
Tamam mı?
Ekmeği bulamıyorduk ki. Şimdi yemeğe ekmeği bulamıyorduk lan.
Abi şimdi yiğidi öldür hakkını kepçe bak.
Bırak hızlı treni yemeğe. Ha.
Ne olursa olsun. Şimdi benim enişte gibi milliyetçi olacağız. Ben aman öyle milliyetçi istemiyorum. Öyle lazım da değil. Gözün görüyor gözün. Cenab-ı Allah akıl vermiş, fikir de vermiş.
Gördün mü?
Artıyla eksi gibi şasa yapıyor. Çünkü sana bir de aklınla fikir vermiş. Bunu diyor
Karşılaştır.
karşılaştır, değerlendir.
Çakıştır.
Sen bunu değerlendirmen insan olarak Cenab-ı Allah insanoğluna bu şeyi vermiş. Daha bundan büyük mükafat olmaz yani. E sen bunu gözün görmüyorsa bana yol yaptı, mecbur yapacak. 80 senedir niye yapmadı?
Hani ağaç söküyorlardı, hani ağaç söküyorlardı. Gezi olayları oldu.
80 sene.
Hani ağaç söküyorlardı. Şimdi yok ağaç sökme, 10 tane ağaç kestilerdi.
Ağaç sökme olay değil kuzum.
Hani şimdi binlerce orman dikiliyor. Bizim kendi köyümüze, Aksaray'a ben 60 bin tane çam diktim.
Hayatı.
Ortaköy kazasına. Geçsinler görsünler. 60 bin. Ben kendim diktim.
Hayat. Hayat.
İşçilerin başında. Geçsinler görsünler.
Doğru.
Onlar 10 ağacı sök.
Çok doğru. Evet doğru.
Hani 10 ağaç söktüler diye İstanbul'u kana boyadılar.
Onlar derdi ağaç değil kuzum. Onlar derdi ağaç değil.
Aksaray'ın, Ortaköy'ün, Bozkurt köyünün dağına 60 bin çam diktim.
Hayat onların amacı ağaç değil. 60 bin, 160 bin veya 60 tane 10 tane.